Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere 3 çeşit kahvaltılık tarifi vereceğim. Sadece 30 dakika içerisinde kahvaltınız hazır. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. İlk tarifim ekmek kızartması. Karıştırma kabına 2 tane yumurtayı alalım ve çırpalım. Üzerine 3 yemek kaşığı yoğurdu ekleyip tekrar çırpalım. İyice çırptıktan sonra üzerine 50 gram kadar beyaz peynir ve ince kıyılmış maydanozu ekleyelim ve karıştıralım. Son olarak 1 yemek kaşığı unu ekleyip iyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, ekmeklerimizi kızartmaya geçebiliriz. Tavamıza 1 su bardağı sıvı yağ alalım ve kızdıralım. Daha sonra ince dilimlenmiş ekmeklerimizi hazırlamış olduğumuz karışıma iyice bulayıp tavamıza alalım. Aynı şekilde diğer ekmeklerimizi de yapıp tavamıza alalım. Çevirerek güzelce kızartalım. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz kızardı. Servis tabağımıza alalım. İkinci kahvaltılığımız krep. Yapımına geçebiliriz. Karıştırma kabına 2 tane yumurtayı alalım ve karıştıralım. Üzerine tuz ve unu ekleyelim, tekrar karıştıralım.
Daha sonra 1 su bardağı sütü azar azar ilave edip iyice karıştıralım. Krep hamurumuz hazır, pişirmeye geçebiliriz. Tavamıza bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ alıp kızdıralım. Krep hamurumuzdan döküp her tarafına yayalım. Arkalı önlü güzelce kızartalım. Servis tabağımıza alalım ve üçüncü tarifimize geçelim. Tavamıza 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine yuvarlak şekilde doğradığımız domatesleri alalım. Arkalı önlü çevirerek yumuşak olacak şekilde pişirelim.
Domateslerimiz yumuşadıktan sonra üzerlerine sucuklarımızı yerleştirelim. Ve tavamızın kapağını kapatalım. Sucuklarımızı da çevirerek pişirelim. Sucuklarımız pişerken biz de yumurtamızı hazırlayalım. 2 tane yumurtanın üzerine 1,5 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiberi alalım, iyice çırpalım. Sucuklarımız piştikten sonra üzerine küçük küçük doğradığımız bir tane yeşil soğanı ekleyip kapağını kapatalım. Bu şekilde 1-2 dakika pişirelim ve üzerine hazırladığımız yumurtayı her tarafına gezdirelim. Kapağını kapatıp yumurtalarımızı pişirelim. Evet arkadaşlar, yumurtalarımız pişti. Son olarak üzerine rendelediğimiz kaşar peynirini ekleyelim. Tavamızın kapağını kapatalım.
Evet arkadaşlar, kaşar peynirimiz de eridi. Artık servis yapabiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.